Evet. Şu an e, erkeklerle beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar üstlerine bakın. Ayıptır lan. Arkadaşlar bu bak ara sıra oluyor. Eminim sizde de olmuştur. Ee, şimdi ben bu bakı düzeltip e, hemen geri yapmam lazım. Arkadaşlar e, biraz önce bug'a girmiştik. Ama düzelttim ben bunu. Ara sıra da Toca Boca'da fazla şeyler oluyor. Bu normal. Bakın hala oluyormuş. Bak şuna bak. Şimdi arkadaşlar güzel dansa uygun bu kısımdan e, şeyler seçmek bence güzel. Öyle bir şey yapmayı düşündüm. E, yani umarım siz de seçtiğim kızları beğenmişsinizdir. Şu an arkadaşlar seçeceğim ve ana videoya başlayacağız. Siz de yorumlara yazın hangi karakter daha güzel. Şu an karakter yapamam. E, çünkü biraz önce yaptım. Ve çok zor karakter yapmak. Kaç dakika alıyor anlatamam. Evet. Benim biraz önce seçtiğim kız bu kısımdan değildi. Yani güzel bir e, adı nedir işte şey ama işte bulmak çok zor. Seçmek daha zor. Sadece bu kursta dört kişi olacak. Planım bu şekilde. Umarım güzel bir e, performans olur. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Zırırım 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 zırırım. Kübra'yı bırak be koca adam. Arkadaşlar Kübra'yı herkes tutuyor. Koca bir adam hem de tutuyor Kübra'yı. Kübra arkadaşlar filmin a, ana karakteri. O o şöyle bilinir. Kralın, kralın, kraliçenin kızı diye bilinir. O yüzden filmin ana karakteri o. O yani. O. Olmazsa da o yani. Her şey gitti diye düşünüyorum. İçimde böyle bir his var. Allah Allah. Bunu seçtim. Şimdi arkadaşlar ben bunu gireceğim.
Ben siyah istiyorum. O beyaz. Peki e, giydiğimiz, aldığımız yani giydiğimiz kıyafetleri buraya asacağız. Biz gidiyoruz şimdi erkekler giyecek. Bu benim eşim olacak dansta. Yani bu da şu kızın eşi olacak. Biraz sonra ana yerde buluşacağız. Ve ana yere geçiyoruz. Evet, şimdi dansa başlayalım. Canım, canım, canım. Hocam yeter yeter. Çocuklar yeter. Evet arkadaşlar şimdi e, mola verebilirsiniz. Uf, gel tuvalete gidelim ya. Bir şey diyeceğim sana zaten. Ay. Bir şey vardı ya o. Ben sana bir şey diyeceğim gel. Bu çok iyi bir şey var ya, şimdi erkekler bize bakıyor ya. O yüzden buraya saklan bir şey var ya. Şey yaptı. <laughs> İsteyen banyo yapabilirmiş. Ben banyo yapacağım tabii. Çok terledim. Tamam, ben ondan sonra da ben yaparım. Önümü kapat. Önce ben. Kızım hızlı çık. Ben buna yedek kıyafetlerim falan da var da. Arkadaşlar şu da benim şeyin dolabı da. Aa, bu da onun dolabı. Şu, evet işte bu da onun dolabı. Bu da benim dolabım. Yanlışlık olmuş sanırım.
Bir de kızım. Tamam tamam ben çıktım. Hadi sen git. Gelince alayım. Allah. Vallahi sen benden geç çıkıyorsun. Bakayım ben de şöyle çıkayım bari. Geldim ya. Nerede mi? Hadi gidelim. Mola var mı? Bir üst kata çıkalım biz. Tamam. Ama bu erkekler var çok geliyor. Anlatamam yani. Kanka gitme. Vallahi ben gidiyorum. Kanka onlar kızlar. Kanka bana ne vallahi ben gidiyorum. Şimdi bu çocuk bizi takip ediyor sanki. Bana böyle geldi. Şöyle gidelim bakalım. Ben burada oynayacağım, siz gidin. Aa, aa. Ya bu çocuk niye bizimle geliyor anlamadım. Arkadaşlar bunu silsem ne olur? Ama insana gerçekten çok özenmiş. Asla silmem. İnsanların yaptığı şeye ne olur? Saygı duyulur. O yüzden silmeyeceğim. Bu kız bizi, bu çocuk bizi takip ediyor, ben eminim. Ya çocuğum sen deli misin? Burası kızlar odası. Bane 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 bane. Allah seni buradan atarız ha. Bana ne bana ne bana ne. Burası benim sevgilimin odası. Git be, ben senin sevgilinin evinde olmam. Ya git işte be. Allah Allah. Gelin okey oynayalım.
Bunu oynayalım bunu onu. Hadi be, bunu oynayacağız sanki, öyle mi? Attım. Attım. Ben de attım. Artı dört. Artı B, artı iki. Artı dört. Çek sekiz tane. Sen de çek iki tane. Hadi. Artı dört. Artı iki. Artı dört. Çek. Çek dört tane. Çek iki tane. Çek dört tane. Evet ya, yeter o kadar oynayalım. Ders başlayacak şimdi. Nerede bu? Biz gidelim ya. Sağ. Arkadaşlar biz takip edeceğiz. Biz gidiyoruz ya. Gelmeyin sürekli. Allah Allah. Biz de burasını tamamlayalım o zaman. Ne kadar güzel resim çiziyorsun öyle. Tabii ki ne sandınız? Biz gidiyoruz. Hayır hayır hayır.